Bugün bir Linux distrosu üzerinde nasıl üç D S oyunları oynayabileceğinizden bahsedeceğim. Bir tane emülatör nasıl yüklenir videosu yapmıştım. Oradan nasıl kurulacağına e, bakabilirsiniz. Burada hızlı bir şekilde göstereceğim. Kullanacağımız emülatör e, Citra olacak. üç D S emülatörümüz bu. Açık kaynak bir emülatör kendisi. Ve şu anda en iyi çalışan üç D S emülatörü diyebiliriz. Bu videoda örnek olarak şeyi göstereceğim. Oyun örneği olarak Pokemon Ultra Sun'ı göstereceğim. Ee, belki sonra onunla ilgili videolarda yüklerim. Çok büyük boyutlu bir emülatör değil. Direkt zaten indi. Ee, çok fazla bir işlemi yok. Ee, sitesini göstereyim. Bu şekilde görünüyor ilk indirdiğinizde. Herhangi bir key falan atmanıza gerek yok. Bundan sonra e, Yuzu, yani Nintendo Switch emülatörlerinden bahsedeceğim. Nasıl oynayabilirsiniz? Özellikle Pokemon e, Scarlet ve Violet'tan bahsedeceğim. Daha yeni çıkan, en yeni çıkan Pokemon oyunlarından bahsedeceğim. Nasıl oynayabileceğinizi Linux üzerinde. Bu emülatörler direkt Linux desteklediği için rahatlıkla zaten sıkıntı olmadan oynayabiliyorsunuz. Sadece genel ayarlardan ya da işte kurulumu nasıl yapmalısınız, e, Switch emülatörlerinde key atma falan gibi özellikler, olaylar var. Onlardan bahsedeceğim. Kendi sitesini göstereyim. Citra'nın sitesi bu şekilde. İşte indirme bölümünden buradan da indirebilirsiniz. Ee, bunu tıklayarak sizi Flathub'a atıyor. Yani Flatpak'tan indirmenizi istiyor yine. Flatpak olarak indirmenizi istiyor. Az önce bizim yaptığımız gibi. Ee, diğer videoda göstermiştim. Yine göstereyim. Buradan e, nasıl indirebileceğinizi burada görebilirsiniz zaten. Eğer şey kuruluysa, Flathub varsa e, Flatpak install komutuyla indirebilirsiniz komut sistemi üzerinden, terminalinizden. E, emülatör bu şekilde. E, ROM'larınızı nereye kaydettiyseniz o klasörü açmanız gerekiyor. Dediğim gibi bende Ultra Sun var. Genel ayarları bu şekilde. İşte General bölümünde hangi e, region'dan, hangi bölgeden olduğunuzu seçebilirsiniz. Auto Select genelde en iyi seçimdir. Çünkü e, ROM'lar şey oluyor. Hani e, bazı Avrupa bölgesi oluyor, bazıları Amerika oluyor, bazıları Japon oluyor. İşte e, hangi bölgeden olursa olsun Auto Select'ten şey yapabiliyorsunuz. E, Emulation Speed ve Use Alternate Speed gibi opsiyonlarımız var burada. Bu e, yüzde kaç hızda çalışsın gibi bir e, olay. Yani normalde Emulation Speed üzerinden oynar. Yani yüzde yüz hızınızda oynarsınız. Eğer Use Alternate Speed açarsanız burada kaç ayarladıysanız yüzde iki yüz ise iki katı hızda çalışır. Eğer bunu tamamen sona getirirseniz maksimum ne kadar hızlı olabiliyorsa o kadar hızlı olur. Herhangi bir e, şey yapmadan, sınır getirmeden.
Ee, onun dışında e, emülatörün dilini değiştirebilirsiniz. Türkçe yapabilirsiniz. Japonca falan yapabilirsiniz. Nasıl bir şey isterseniz. Buradan ayarlarınızı değiştirebilirsiniz. Sistem ayarlarınızı değiştirebilirsiniz. Mesela buradan ben şeyimi, e, kullanıcı, sistemin kullanıcı adını e, Seigi yapmak istiyorum. Mesela. Bu e, C P U clock speed'i çok değiştirmenizi önermem. Genel olarak bazı sıkıntılar yaşıyorsanız e, onlarla ilgili bir çözüm olabilir ama çok kurcalamayın. Herhangi bir sıkıntı yaşıyorsanız bakabilirsiniz buraya. Kamera ya da storage bölümlerinde de yapabileceğiniz bir şey yok. Asıl olay graphics bölümünde alacağınız performansa da bağlı olarak. E, internal resolution bölümünden e, oyununuzun çözünürlüğünü değiştirebilirsiniz. Ben genelde e, yedi yüz yirmi kullanıyorum. Ama iki yüz kırka kadar düşüyor. Normal şeyi bu. Eğer performans sıkıntısı yaşıyorsanız bunu arttırmayın. Eğer sisteminiz güçlüyse gittiği yere kadar götürebilirsiniz. Yani küçük bir el konsolunun ne kadar güzel görünmesini bekleyebilirsiniz bilmiyorum ama buradan istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Buradan shader'lar ekleyebiliyorsunuz. İşte texture filter kullanabiliyorsunuz. Ben tercih etmiyorum. Ee, screen layout'u değiştirebilirsiniz. İşte bir tane büyük e, tek ekran olsun. İşte büyük ekran olsun. Ana ekran büyük olsun. İkinci dokunmatik ekran küçük olsun. İkisi yan yana dursun. Üst alt değil de. Ya da pencereleri ayırmak isterseniz buradan seçimini yapabiliyorsunuz. Bunu zaten göstereceğim. Ee, Advanced bölümünden de pek bir şey değiştirmenizi önermiyorum. Zaten bu basit bir emülatör oyunu olduğu için yok V-Sync'i kapatmaktır falan. O kadar bir şey yapmanıza gerek yok. Bunları zaten şey yapmıyorsanız, ee, ne olduğunu bilmiyorsanız çok da kurcalamanıza ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Ee, buradan ses ayarlarınızı yapabilirsiniz. İşte ses cihazınızı seçebilirsiniz. Mikrofonu bağlamak ister misiniz, bağlamak istemez misiniz? Onun ayarlarını yapabilirsiniz. Onun dışında burada da kontroller var. En size tavsiyemdir, e, kontrolcünüz varsa kontrolcünüzü bağlayın. Ve o şekilde e, şey yapın, kullanın. Çünkü performansınızı alacağınız böyle zevki kat kat arttıracaktır. Emin olun ki yani hani klavye üzerinden üç D S oyunu oynamak biraz can sıkıcı. Ee, ben kendi kontrolcümü bağladım. Ee, Circle Pad ayarını Set Analog Stick'e basarak yapın. Ee, Circle Pad denen şey şurada gördüğünüz büyük daire oluyor. Onun için e, Set Analog Stick'e basıp önce yatay, ondan sonra dikey olarak hareket ettirip bu şekilde e, otomatik ayarlamasını sağlayabiliyorsunuz. C-Stick dediği şey de buradaki New üç D S'lerde bulunan ikinci e, analog çubuk.
E, pek çok oyunda kullanılmıyor. Özellikle Pokemon'larda falan kullanımı yok. Ama e, yine de ayarlamanızda fayda olabilir. Ne oynayacağınıza göre değişir. Hotkeys bölümünde e, hız limit, limitini arttırmak olsun, işte kısa yollar olsun. Bunları görebilirsiniz. Onun dışında emülatör bu kadar. Multiplayer e, şeylerinden bahsetmeyeceğim bu videoda. Onun dışında bu şekilde. Şimdi oyunu açalım. Çalıştıralım. Ve geldi. Ee, şeyden bahsedeceğim. Şimdi screen layout burada hazır, e, direkt hızlı bir şekilde şeyi var. Single screen yaptığımızda sadece ana ekran görünüyor. E, large screen yaptığımda dediğim gibi ana ekran büyüyor, dokunmatik ekran küçülüyor. E, side by side dediğimizde yan yana geliyor ikisi. Ve separate windows dediğimizde ikisi de ayrı pencereler oluyor. Bu sizin nasıl bir kullanıma ihtiyaç duyduğunuza göre değişir. Yani eğer şeyseniz, e, O B S'e falan aktarmak istiyorsanız bu şekilde kullanmanız rahat olabilir. İki ayrı pencereyi alıp iki ayrı ayar yapmak ya da direkt tekrar ekran alıp kesebilirsiniz. Ya da ne bileyim ikinci bir ekrana aktarmak isterseniz aktarabilirsiniz. Ee, ben şey kullanacağım şimdi. Side by side kullanacağım. Örnek olarak göstermek için. Ee, şu anda çalışıyor. Eğer hızını arttırmak istersem emülatörün, ee, dediğim gibi buradaki alternate speed'i açıp şu alttan yüzde kaç olduğunu görebilirim. yüzde beş yüz, yüzde yedi yüz arasında e, seyrediyor. Ama bu sisteminizi daha da zorlayacaktır. Eğer çok iyi bir sisteminiz yoksa e, çok da zorlamanıza gerek yok. E, emülatör olduğu için hala kusursuz çalışmıyor ne yazık ki. Hala donmalar, ya isterseniz sisteminiz dünyanın en iyi sistemi olsun, hala donmalar yaşamanız çok mümkün. Hani çok olası. Bu e, emülatörle ve oyunlarla ilgili bir şey. Yani bu emülatör için yapılmadığı için, bu oyun yapılmadığından dolayı e, hala performans sıkıntıları görmeniz çok olası ve gayet iyi bir şekilde çalışıyor şu anda. E, siz de görebilirsiniz. Mesela kayıt alayım şimdi.
Oyunu kaydettik. Ee, eğer oyuna hile e, eklemek istiyorsanız onu e, şuradan emulation'dan e, cheats bölümünden yapabilirsiniz. Buraya hile ekleyebilirsiniz. Ben şimdi emülasyonu durduracağım. Stop deyip buradan. Ee, eğer bunu ROM'unuzu e, update etmek istiyorsanız e, şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. File bölümünden install C I A deyip buradan install C I A deyin ama burada neden C I A dosyamı görmüyor? Buradan seçin ve version bir nokta iki oldu. Yani eğer install C I A deyip de e, şeyi göremezsiniz. Buradaki üç D S installation file ayarını all files'ı çevirip tıklayın manuel olarak. Bu e, şeyi yine de yapar. Güncellemeyi. Görebileceğiniz üzere burada e, başarıyla tamamlandı diyor indirmesi güncellemenin. E, eğer e, şey yapmak istiyorsanız, e, dosyanızı, kayıt dosyanızı bulmak istiyorsanız Open Save Data Location deyin ve bu sizin kayıt dosyanızdır. Bunu isterseniz silebilirsiniz, isterseniz editleyebilirsiniz. Seçenek e, size kalmış. E, buradan işte texture ekleyebilirsiniz, custom texture ekleyebilirsiniz, mod ekleyebilirsiniz. Hani hepsinin klasörleri var. E, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz oyununuzu. E, Citra'da oynayabilmek için e, ROM'unuzun decrypted olması gerekiyor. Yani emülatörde oynamak için ayarlanmış olması gerekiyor. E, bunları dediğim gibi bu videoda anlatmayacağım nasıl yapacağınızı. E, zamanı gelirse başka bir e, videoda anlatmak istiyorum. Ve bu kadar bu video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Aklınızda kalan bir soru varsa e, lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, burada gösterdiğim şeyler genel olarak e, Windows üzerinde de geçerli. E, Windows kullanıyorsanız yine genel olarak e, kurulum dışındaki şeyler hala aynı. Çok büyük değişiklik göstermiyor emülatör. E, bundan sonraki videoda Switch oyunlarını nasıl oynayacağınızı anlatacağım. Ee, eğer onu da merak ediyorsanız takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.